Geçen hafta şey aldım.
He.
Akşam yayın dışı girdim.
Ben geliyorum hemen beyler. iki dakikaya. Musti.
Hakan abi ne yapıyorsun?
Aga yayındayım. Oyuna başladık şimdi.
Kimle oynuyorsun Hakan abi?
Başka Barış abinlerle. G N Y grup.
Ha.
Hayırdır, ne oldu?
Bir şey söyleyecektim ama gel tamam paş.
Ban mı yedin?
E, Ben değil de Hak şey yedi.
Mehmet yedi, onu biliyorum.
He, onunla beraberdik işte.
Biliyorum, izledim videoyu.
Gördün mü?
Fiş. Niye fiş yaptın lan?
Başka bir şey gelmedi aklıma abi. Profil metin çok güzel değil mi Hakan abi?
Tövbe, o ne lan?
Balık.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
İyi oldu, hadi ben karşıya gidiyorum, bekliyorlar.
İyi tamam hadi selamlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şuna bir çakar takayım.
Geldim. Semih Aslantaş hoş geldin. Sağ ol Erenciğim, hoş geldin. Yok, ilk yayına Semih geldi Eren. Ne yapıyoruz?
Semih Aslantaş yayını beğendi. Hayırlı Ramazanlar.
Abi Reykjavik'e geldiniz mi? Ben de geliyorum şimdi oraya.
Hepimiz buradayız.
Biz oradayız. Ikea var ya, Ikea oradayız.
Tamam bir dakika geliyorum ben.
Bekliyoruz değil mi?
Aynen.
Şimdi Musa geldi mi? Gelsin abi çıkarız.
Tamamdır.
Efe geliyor mu?
Ben bulamadım.
Reykjavik.
Ben de buldum da oraya gidelim.
Bak oğlum İzlanda'ya gel en solda lan. Yiğit.
Evet. Doğru yerde.
Teşekkürler Eren'im. Semih şeydeyiz biz, Promod'dayız.
Ankara değil lan.
Ee,
Reykjavik.
Akureyri'nin orada. Reykjavik mi? Reykjavik mi? Öyle bir yerdeyiz işte. Reykjavik. Nasıl bir isim koymuşlarsa. Reykjavik.
<laughs>
Lan dünden kalan hasarımı bari tamir edeyim bir dakika. Fixleyeyim şunu.
Biraz onun biraz zamanı var abi. Şu an seninki olmamıştır büyük ihtimal.
kırk beş saniye diyor.
Biraz bekle abi.
Burada facecam kapalı diyor. Hadi doğru lan, kapalı. İkisi de kapalı. Kameralar niye kapalı benim? Bunlar niye kapalı ya?
He?
Ben bir tamirhaneye gidip geleyim.
Bir dakika.
Aslında ben de bir tamirhaneye gideyim. Arabanın rengini bir ayarlayayım ya. Benim yerimi kapmayın, hemen geliyorum abi. Hakan abi yerime geçebilirsin istersen.
Tamam bir dakika beyler. Bende bir, bir sıkıntı oldu. Değil.